Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Cildimizi nem bombasına çevirecek muhteşem etkileri olan harika bir maske tarifim var bugün sizlere. Gördüğünüz gibi sürülmesi kolay, kremsi bir kıvamda muhteşem de etkileri var. Cildimizi derinlemesine temizleyecek, cilt tonunu eşitleyecek, cildimizdeki pürüzleri adeta silgi gibi silip geçecek olan, cilt hücrelerini yenileyici, cildimize parlaklık, esneklik ve doğal canlılık katacak harika bir tarif arkadaşlar. Bunun için bir tane cezvemiz var, süt ve bildiğimiz su var. Şimdi bir çay kaşığı nişasta ekliyorum. Ben burada mısır nişastası kullandım ama siz elinizdeki herhangi nişastadan da yararlanabilirsiniz. Bir çay kaşığı nişastadan sonra üç tatlı kaşığı su ilave ediyorum. dört tatlı kaşığı süt ilave ediyorum. Yağlı süt olmasına özen gösterin. Şöyle onu da kattıktan sonra iyice bir karıştırıyorum cezvemi. Nişasta, su, süt iyice birbirine geçmesi için. Ocağıma götürüyorum ve kaynamaya başladığı an hemen kapatıyorum. Kapattım. Bakın hafif şöyle jelimsi bir mama kıvamında gibi oldu. Bunu boş olan kasemin içerisine aktarıyorum ve soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra içerisine bir buçuk tatlı kaşığı taze sıkılmış havuç suyu. Havucu rendenin ince tarafıyla rendeleyin. Bu şekilde suyunu sıkıp güzelce havuç suyu elde ediyoruz. Şimdi bunu güzel bir karıştırdıktan sonra rengi de çok güzel, uygulaması da çok kolay. Adeta cildimizde mucizeler yaratacak olan harika bir tarif oluyor. Şimdi son malzememiz var. Bir çay kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim ben. Siz cildinize iyi gelen herhangi bir yağ da ilave edebilirsiniz. Örneğin E vitamini katabilirsiniz ya da diğer farklı yağlardan. Onu da kattıktan sonra maskemiz artık kullanıma hazır. Cildimizi güzel bir temizliyoruz ilk önce. Göz çevresi ve dudaklarımızın e, olduğu bölgelere kullanmıyoruz. Ama dudak üzerine, ağız etrafındaki olan kırışıklara, alnımıza, boynumuza, dekolte bölgemize, ellerimize, tırnaklarımıza, dirseklerimize, hatta dizlerimize dahi uygulayabileceğimiz harika bir tarif. Bu tarifi üç defaya kadar kullanabilirsiniz. Cam ve kapaklı olan bir kapta beş gün boyunca saklanıyor. Cildimize uyguladıktan sonra tamamıyla kurumasını bekliyoruz ve ılık suyla yıkayıp temizliyoruz. Ardından uygun bir nemlendirici ile nemlendirebilirsiniz. Bileğinizin iç kısmına sürüp alerji testi yapmayı unutmayın. Malzemelerden birine herhangi bir tepkimeniz varsa lütfen bunları kullanmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, tarifimi sevdiklerinizle paylaşıp onların da yararlanmasını sizlerden rica ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Ee, dediğim gibi beş gün saklanıyor. Gün aşırı, yani beş günde üç defa kullanabilirsiniz.